Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. BN ve Kayseri Şeker halka arzından sonra halka arzlara seçim arası vermiştik. Oradaki karmaşada hiçbir şirket halka arz olmak istemedi. Bu da bizim aslında işimize geldi ve BN ve Kayseri halka arzı da birazcık hayal kırıklığı yaşattı. Özellikle ben Kayseri Şeker'in fiyatının aslında makul olduğunu düşünüyordum. Buna rağmen talep görmedi. Bundan dolayı da işte o zamanlar katılımlar da oldu. CVN'de onlardan bir önceki seride Europower ve CV Enerji'de rekor katılımlar görmüştük. 2 milyon üzerinde katılımlar görmüştük. Bir anda bu sayıların 600-700 bin düştüğünü gördük. Ve şimdi 4 halka arz birden gelecek. Katılımlar ne olacak? Bu videonun konusu işte bu borsaya nasıl etki edebilecek? Bunları herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan birazcık konuşacağız. Sonra da ilk bu 4 halka arzı da ayrı ayrı YouTube kanalımda inceliyor olacağım yatırım tavsiyesi vermeden. Bu yüzden bildirimleri açmanızı öneririm. A1 Capital'le bir başlamadan önce bu 4 halka arzımızın borsayı nasıl etkileyeceğinden bahsedelim biraz. Bu 4 halka arzımızın da başvuruları bu hafta olacak. Bu benim aslında çok da hoşuma gitmedi. Ben açıkçası birkaçını da haftanın başına atarlar diyordum. Hani hepsini sıkıştırmaları birazcık negatif olmuş. Bu 4 halka arzın büyüklüğünü de aşağı yukarı hesaplarsak 3 milyon 200 gibi, 3 milyon 300 gibi bir şey ediyor. Yani 3 milyar 300 milyon TL gibi bir şey ediyor. Bunlar borsaya zarar verir mi? Aslında borsa yükseliş trendinde olursa ben zarar vereceğini düşünmüyorum. Tabii ki de bir çorbada tuz, hani borsa düşüşe geçerse bu kadar halka arz olması birazcık çorbada tuz misali düşüşe neden olabilir. Ancak bakınca bu 4 halka arzın büyüklüğü işte Ahkaz'dır, CV Enerji'dir. Bunlarla aynı seviyede olduğunu da unutmamak lazım. Yani Europower mesela 2.2 filandı ve bunların oransal olmadığını da hatırlamakta fayda var. Örnek veriyorum, Ahkaz 3 milyar TL'ydi ve oransaldı. 30 milyar 40 milyar TL'lik bir başvurular vardı. Bu halka arzlarda öyle olmayacak. İnsanlar ne kadar başvuru yapacaklarını da aşağı yukarı biliyorlar ki ben de bu videonun sonunda A1 Capital'e ne kadar başvuru yapacağımı söyleyeceğim. O yüzden hani borsa yükseliş trendinde olursa çok da negatif etki etmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim ki çoğunda T1 T2 de yok. Mesela A1 Capital'de de T1 T2 yok. Bu da bir avantajdır. Yani gider bazıları 5 Haziran'da satar. Mesela şunlara bir bakalım. T1 T2 kullanılıyor mu? Bakın burada da kullanılamaz. Yani Pasifik Eurasia almak isteyen biri 5 Haziran'da satacak. Diğerlerinin almak isteyen biri 6 Haziran'da satacak falan filan. Neyse bunu da söylediğimize göre A1 Capital'i incelememize başlayalım. Bu videoda yok yok olacak bütün incelemeleri yaptık. Öncelikle A1 Capital şirketinden birazcık bahsedelim. Şunu söylemem lazım. İnsanlar şey sanabiliyor. Bu şirketler sadece bir aracı kurum ve aracı kurumlar işte uyduruyorum siz 1000 TL'lik Ereğli alıyorsunuz. Oradan komisyon alıyorlar. Tek gelir kaynakları bu değil. Mesela ürün ve hizmetlere girdiğinizde kurumsal finansal Finansman desteği, yatırım danışmanlığı. Hatta şu da var, mesela bazen görürsünüz işte A1 Capital liderliğinde halka arz. Mesela bakın Mercan Kimya'yı A1 Capital halka arz etmiş. HKTM'yi keza A1 Capital halka arz etmiş. E-Data vardı hatırladım. Pardus girişim vardı. Yani farklı farklı sektörlerden de para kazanıyor bu kapitaller. Bunu unutmamak lazım. Diyelim ve videomuza başlayalım. Arkadaşlar 7, 8, 9 Haziran yani çarşamba, perşembe, cuma bu halka arzımız olacak. 25 TL'den olacak ve T1, T2 yok. Yani eğer bozup girmek istiyorsanız ki bu tarz yatırımcı çok var. Yani sadece halka arzlara katılan yatırımcı çok var. 7 Haziran'da olacak. 35 milyon lot 875 milyon TL'lik bir halka arz olacak. Ne büyük ne küçük bir halka arz, hatta kısmen küçük bir halka arz diyebiliriz. 691 milyon TL'si %80'i bireysel ayrılmış. Bunu pozitif diyebiliriz. Yurt dışı kurumsal ayrılmamış ki zaten yurt dışı kurumsalların çok da talep edebileceği bir yani bu aracı kurumları çok talep etmiyorlar. Buna ayrıca zaten değineceğiz. Yabancı olmaması bence iyi. Şirket çalışanlarının %1 ayrılmış. İyidir. Şirket çalışanlarının ödüllendirilmesini her zaman desteklerim. Yurt dışı kurumsala %20 ayrılmış. Ayrılmaya pozitif yazıyorum. %100 şirket sermayesine ayrılmasına pozitif yazıyorum. %31 iskonto demiş. Buna bir ayrıca değinmek istiyorum. İskonto oranı evet güzel. Bir halka arza göre bu iskonto oranı güzel. Halka açıklık oranı %25. Bu da tam ideal kıvamında. Zaten adamlar bu işin uzmanı. Ancak şunu söylemem lazım. Borsamız zaten iskontolu. Hani borsamızın böyle değerlerine bakarsak ne iskontolu şirketler var. Yani Türk Hava Yolları da bakınca %40 %50 iskontolu. TAV Havalimanlarına bakınca keza iskontolu. Hani iskontoya bakınca bütün borsanın iskontolu olduğunu da unutmamak lazım. Hani %30 ucuz, o zaman %30 ucuz alalım, bu üç tavan banko gider gibi bir yaklaşıma gerek yok. Fiyat istikrarı yok. Bunu negatife bir yazalım. Çünkü şunu gördük. Big Chef'te, BN'de, Kayseri'de fiyat istikrarlarının birazcık böyle toparladığını ve şirketlerin geri alım yaptığında hiç değilse fiyatı biraz toparladığını unutmamak lazım. Katılım endeksi hassasiyeti olanlar için katılım endeksine uygun değilmiş. Bu arada borsaya gelirim. Yani bu nedir bu katılım endeksi diye soran varsa Ayhan Kayan katılım endeksi yazarsanız bakın burada bir video yapmışım. O yüzden kanalıma da abone olmanızın önemli olduğunu düşünüyorum. Nerelerden alınır? A1 Capital'den, işte her yerden alınıyor. Birçok yerden alınıyor. Mesela Akbank yok sanırım. İş Bankası var mı? İş Bankası var. Burada şu var. Ben bir önceki videomda demiştim ki A1 Capital sadece kendinden bir başvuru yapabilir diye düşünmüştüm. O yüzden A1 Capital'den hesap açmaya hazır olun demiştim ama öyle bir şey yok. Hani başka yerlerden de alabilirsiniz. Keşke A1 Capital sadece kendinden başvuru kabul etseydi diyor olabilirsiniz. Ben de katılıyorum. Çünkü böyle olunca mesela Onkosem'i sadece info üzerinden almıştık. Bu da onlara çok müşteri kazandırıyor aslında. Bence çok pozitif bir şey. Ama şu var, katılımı çok az yapıyor ve talepleri, yani yeni talepleri kapitaller karşılayamayabiliyor.
Yani birden 100 bin kişi başvuru yapmaya çalışıyor ki burada imza gerektiren, ıslak imza gerektiren işler. Bunları karşılayamıyorlar ve 875 milyon TL'lik bir halka arzdan bahsediyoruz. 700 milyon TL'si neredeyse bireysel ayrılmış. Hani bunun yükünden korkuyor olabilirler ya da katılım az olursa burada kişi başı çok fazla pay düşebilirdi. Belki de bundan korkuyorlardı. Bu yüzden sadece kendileri açmamalarını ben eleştirmiyorum. Hani normal buluyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi birazcık sektörde diğer şirketler ne var ona bakalım. Info Yatırım en dikkat çeken şirketlerden biri. FK'sı 4'müş arkadaşlar. PD bölü DD'si 2,5'muş. Temettü verecekler bu ay ve %11 %12 verimle Info Yatırım temettü veriyor ve yabancı oranı sadece binde 8'miş. Halka açıklığı ise çok fazlaymış Info'nun. Yeni halka arzı olanlardan birlik varlığa bakalım. Taze halka arzdır. Hani bu halka arzları girenler iyi bilirler. 14.2 TL'den halka arz olmuş. Aralık başında bundan 6-7 ay önce 14.2 TL'ymiş. 20.60 TL olmuş. Bakınca %50'ye yakın yükselmiş. Güzel. FK'sı 7'ymiş. PD bölü DD'si 2.2'ymiş. TL yatırım var. 10 TL'ye arz olmuş. Epey kazandırmış. Çok ufak bir halka arzı. FK'sı ama yani fiyatın biraz şiştiğini, ilerisini fiyatlandığını da görebiliyoruz. Şirkete bakalım. Birazcık değinmiştik. Köklü bir şirket, eski bir şirket, sermayesi iyi demiştik. 2020'de 19 şubeyi açıklamışlar. Şimdi saydım 23-24 şube var. Bu da güzel. İşte diğer yatırımlara yatırım yani başka gelir kaynakları olduğundan da bahsettik. Karını arttıran bir şirket. Şimdi şu var, sektör arkadaşlar sizi çok etkilemiyor olabilir ama bu aracı kurumlar, insanların işte bu aracı kurumlara yönelmesi Türkiye'de çok az ve bu gelişecek. Yani insanlar çok daha fazla aracı kurumlar kullanacak. Bu bir cepte. Ancak daha fazla firma da gelecek. Yani kolay kolay bulaşılmayacak bir sektör de değil. O yüzden ben sektöre saygı duymakla ve büyümesini beklemekle beraber hani şirket olarak beni öyle çok wow da etmeyen bir sektör olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok da etkilenmiyorum. Sektörün de genel olarak FK değerlerinin 5-6 gibi olduğunu da belirtmem lazım. Yani ucuz kalmış. İnsanların çok talep göstermediği, yabancıların çok talep göstermediği. FK'yı ben 6'dan biraz az hesapladım. Hani bu senenin linkilere bakmadım ama aşağı yukarı 5-6 gibi bir FK var gibi duruyor. PD bölü DD'si iyi, onu söyleyeyim. Sektör ortalamalarının neredeyse üstünde kalmış. Buna rağmen sektör geleceğinden de bahsettik. Katılacak mıyım? Az kişi katılabilir gibi bir tahminim var. Ne kadar az olabilir? Sanki bana 1,5 milyondan az kişi katılabilir gibi geliyor. Neden? Çünkü diğer hisseler de yükseliyor. İnsanlar belki de diğer hisselere yönelecekler ama halka arz kemik katılımcısı da buna katılacaktır.
Ben buna katılacak mıyım? Ben bu halka arzı açıkçası düşünerek katılacağım. Hani gerçekten katılmalı mıyım diye düşünüyorum. Ben bu A1 Capital elimdeki halka arza bir 30 lot başvuru denerim. Ne olacağına bakacağım aslında. Hani vur kaç da yapabilirim. Hani bazen şey diyorlar. Big Chef'te falan oldu bu. Ya da BN'de mi ne oldu? Ben BN'de direkt birinci gün satmıştım. İşte sigara parası için mi girdin? Hayır, zarar etmek istemiyorsam satarım. Hani buradaki eleştirileri çok anlamıyorum. Ya da birinci tavanda satarım. Hani ya da takip etmek için aldım. Yani satabilirim. Ama A1 Capital gidip mesela 5 tavan yaparsa, 4 tavan yaparsa ben çoktan satmış olurum. Onu söyleyeyim. Yani açıkça söylediğim şu. Unutmalık aldığım bir şirket değil. Zaten halka arz fiyatının altında ya da hemen dibinde takılan güzel şirketler var. 30 lot ile başvuru yaparım ama çevreme de katılın diye önerir miyim? Bilmiyorum, önermeyebilirim. Açıkça söyleyeyim. O yüzden birazcık dikkatli yaklaşacağım bir halka arz olacak özetle. Benim kendi görüşümdür. Yanılabilirim. Gider 5 tavan yapar, 7 tavan yapar. Sonra bana kızmayın. Bu benim kendi görüşümdür diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayınız. Ayhan Kayan 14 yazarsanız bulabilirsiniz. Aynı zamanda diğer YouTube kanalımdaki son videoya göz atmanızı öneriyorum. Hani özellikle kripto paralarla ilgileniyorsanız. Burada bir de bedava bonus var. Bu videonun da açıklamasını, linkini açıklamalara koyacağım diyeyim. Kendinize iyi bakınız. Bugün iki video atacağım. A1 Capital'e atacağım. Şimdi Forte'ye çalışacağım. Yarın da katılım evim ve diğer lojistik şirketini atacağım. O yüzden takipte kalınız.